Arkadaşlar e, YouTube kanalımda bir aylık video çektiğim için onun sürpriz paketi. Şöyle. Hadi açmaya başlayalım. Ama açmaya tamamıyla başlamayacağım. Şöyle bir, iki, ne? Oo, oo, bayağı zor çıktı. Arkadaşlar şimdi bunları seçeceğiz. Ben pembe. Sen abi.
Bence mavi.
Hadi çıkartalım şimdi bakalım.
Ne? Çık.
Oy, yanlışlıkla yırtıldı tamamıyla, bir şey olmaz. Pembe.
Pembe. Bu çıkıyor mu?
Onun, onun içinde bir şey yok yani. Sadece bunu açmak var. O arkadaşlar bunu açmak tırnaklarla çok zor oluyor. Şöyle. O. Ben ben tırnakları çıkartıp yapıyorum. Çünkü bayağı bir zor.
Biz kesip geliyoruz.
Evet arkadaşlar, kesip geldik. Çok zorlandım resmen. Ama tırnaklarla bayağı bir zorlanıyoruz. Önceki videolarımda bayağı bir zorlandım.
Hadi ne var mı?
Gördüyseniz. Bir dakika, hemen çıkartmıyoruz. Bir paket.
otuz bir çekelim.
Tamam. Neyse. İçini göstermeden açıyorum kendim. Koydum ben. Birinci olarak squishy. İkinci olarak yumuşak squishy. Bu arada arkadaşlar bunları üzerine temizlemek bayağı bir kolay. Üstlerindeki pisliklerin hepsini götürdüm. Ama hemen açmayacağız bunların hepsini. Yani dış kabın. İkinci olarak Skate birazcık daha almış.
Bazılarını satın almış, bazılarını da yapmış.
Evet, bunları ben çizdim.
İki taraflı. Şu ve şu şu anlık kendisi yapmış.
Bunu arkadaşım çizdi daha doğrusu.
Bunu ar- arkadaşı yapmıştı.
E, en sonuncu sürpriz olacak. Bayağı bir sürpriz. Şöyle. Bu da squishy.
Ve sonucunda bok bile çıkabilir yani.
Alın. Al abi.
Hıyar bile çıkabilir. O ne?
Bilmiyorsun daha. Ben e, bu sefer videoyu durdurunca sadece tırnakları çıkartıp üstüne keseceğim. Üzerine bantlarım çok kötü yapışmış. Ay. Kameraya geldi.
Miniciklerden yırtılıyor. Abi istersen ben kamerayı tutayım, sen aç.
Hadi ver ya şunu.
Hevesleniyorsun ya.
Hmm. Lan bunun içinde ne var? Anlamıyorum.
Arkadaşlar böyle şey yapma taktiği, yani içinden böyle ses çık çıkarken nasıl yapılıyor biliyor musunuz?
Sadece sen mi biliyorsun? Onlar bilmiyor.
Ee, içine poşet koyuyor.
Aa! Bok mu çıkacak?
Tamam.
Burada bir bok daha var.
Görüyor musunuz bir sürü?
Onda da bende de var.
Ay, düştü.
Bir tane daha var.
Neyse. Arkadaşlar şimdi gözümüzü kapatıp se seçeceğiz bu squishy'lerden, eskeçlerden falan.
Hadi bakalım gözü kapalı mı?
Ay, tırnak çıktı herhalde.
Gözü kapalı.
Bu.
O da.
Buna geldi.
E zaten onunla oynamıştık ya.
Bir şey olmaz. Bunu sen açık mıydı?
Açma açma.
Şöyle kesin, kesin diyorum. Biraz zaten sürpriz paket içine ilk koyduğum şey bu oldu. Ay çıktı.
Çünkü çünkü tam bir
Şimdi bunlar e, koptu da o yüzden böyle oluyor. Ama her tarafı temiz. Çünkü suyu alıyorsunuz. Üzerinde yıkıyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor. Tüm YouTuber'lar yapıyor. Ben de ilk başta birazcık e, korkuyordum yapmak. Ama bir şey olmadı. Hadi bakın bu paket bir de son.
bir Aykut Osman var.